Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yeni bir video ile yine karşınızdadır. Sizlere güzeller güzeli Özge Yağız'dan gelen muhteşem aşk dolu görüntülerle geldi arkadaşlar. Özge Yağız ve sevgilisi Gökberk Demirci'den gelen muhteşem görüntüler göz kamaştırmaya devam etmektedir. Arkadaşlar, dizi setinden vakit buldukça bir araya gelen güzeller güzeli Özge Yağız ve sevgilisi Gökberk Demirci muhteşem fotoğraflarıyla göz kamaştırmaya devam ediyor. Biz de Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ın özel görüntülerini topladık. Sizler için video hazırladık. Umarız videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Arkadaşlar, videolarımızı beğenirseniz kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Bizden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. İyi seyirler. Hoşça kalın.